Ne istersen söylerim Cevher, yeminle.
Başka bir şansın mı var lan? Anlat. Ne oldu paralara?
Kaptırdım abi.
Kime?
Herifin biri. Nereden bulduysa bulmuş beni.
Adı yok mu lan bu herifin?
Beşir'miş adı. Beşir Nizipli.
Beşir Nizipli ha? Tipini tarif et bakayım şunun.
Uzun boylu, kavruk, sakallı, iri yarı.
Mesut.
Yemek yedik. Sonra çok soru sormaya başladı. Kalktım gittim yanından. Sonra hastaneye gittim abimi görmeye. Çıktım tam taksiye bineceğim. Bir baktım karşımda. Çullandı üstüme. Parayı aldı, beni de bu hale koydu gitti. Vallahi başka bir bildiğim yok. Yemin ederim Cevher.
Tamam. Vahit giderek doğru söylemiş. Abi kardeş. Bayağı işime yaradınız Salih.
Cevher, yalvarırım.
Eyvallah.